Cuma günü Efendimiz'e yapılan salatü selamlar, yani Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed gibi salatü selamlar Hazreti Peygamber'e perdesiz ve aracısız iletilir. Onlar haberdar olurlar ve bizim kurtuluşumuz için dua ederler. Razı olurlar, keremleriyle bizlere yansırlar inşallah. Cuma'da öyle bir an var ki o ana denk gelen her dua kabul edilir. Çünkü melekler cuma namazı için inerler. Dağılırlar. Nereye? Her yere. Allah'ı zikreden her yerde bir melek vardır. Allah bizlere onların keremini yansıtsın inşallah. Cumanız mübarek olsun şimdiden efendim. Bu girizgahtan sonra hemen hiç vakit kaybetmeden bir telefon alalım ve bir şey söyleyeyim bir de. Arkadaşlar şimdi cuma namazı kılarken bakıyoruz çok insanımız işi var, gücü var belki, başka şeyi var, yolcudur, hastadır, gezip geçiyorlar. E, Cuma kılan cemaate bakıyorlar. Çoğu belki gıpta ediyordur niye ben de kılamadım diye. Kendinize şöyle bir alışkanlık yapın yani. Özellikle e, esnaf kardeşlerim için söylüyorum, öğrenciler için de. Her cuma cumaya gitmeyen birini cumaya alıştırın. Tutun elinden, hadi gidelim bismillah. Namazı kılalım, sonra beraber çorbamızı içeriz. Davet edin. Bir kişiyi, bir kişi. Bir kişiyi kazanmak Allah yolunda koca koca kıpkırmızı kızıl develeri Allah yoluna sadaka etmekten daha değerlidir. Bir kişi. Hayatında bir kişiyi İslam'a kazandırdın mı? Bazen çok konuşan <laughs> insanlar var. Mangalda kül bırakmazlar. Din hakkında, diğer konularda konuşurlar ama bir kişiye faydası olmuş mudur? Sanmıyorum. Çok önemli. İnsanların hayatını değiştirebiliyor musun? Etki edebiliyor musun? Tabii iyi anlamda, kötü anlamda değil. O zaman elin öpülür. Siz de öyle. Hocam ben sıradan bir vatandaşım. Sen bir değersin. Ne demek sıradan vatandaşım? Hocam ben terziyim. Eyvallah, başımız üzerinde yerin var. Sen de önemlisin. Ya ne demek? İlla bu iş hocanın işi değil. Herkesin işi. Terzidir, berberdir, esnaftır, e, bakkaliye işletir, market işletir, meyvecidir, sebze e, satar. Memurdur, amirdir, kim olsa olsun. Herkes bir kişi kazansa Bir kötülükten vazgeçirse keremdir, kerem. Keremi çoktur. Onun için lütfen bir şey yaptım bu sene. Bir yetim okuttum. Bir yetim başı okşadım. Birini namaza alıştırdım. Birini kumardan vazgeçirdim. Hanımına küfür ediyordu, vazgeçirttim. Mesela. Bunları yapın hayatınızda. Bilmek yetmiyor. Çok okumak yetmiyor. Pratik, pratik. Ortada ne var? Ne yaptın? Ona bak. Yaptınsa iyi, yapmadınsa boş. İstersen allame-i cihan ol. Ne yapacaksın? Ne faydan var? Hazreti Peygamber ben çok biliyorum diye in mi gelmedi. Allah bana bunu emretti diye geldi. Allah'ın emrettiklerini anlattı. Evet.